Dinleriz sizi, konuşun bizimle, dinleyin yüreğimizi.
Bakmayın boyumuza, yükümüz ağır. Bize güzel şeyler söyleyin, bizi dinleyin. Bizi anlamanız için yardım ederiz sizlere.
Burası okul mu? Zaten başım ağrıyor.
Trip yapma oğlum, vur kafanı duvara geçir.
Dua oynasam senin kafana vurarım daha iyi ya. Beton gibi maşallah.
Ha ha, çok komik.
Of, çok sıkıldım. Bu hayatın ikinci kanalı yok mu? Kızım bu hayatın siyah beyaz kanalı. Kızım burası okul, okul be okul, doğrular ya da yanlışlar dünyası burası. Aman be, ev farklı mı sanki? Kızım açma şu müziğin sesini. Bugün hiç test çözmedin mi sen? Dünya kadar para veriyoruz dershaneye. Yazık değil mi? Şimdi sabrediyoruz. Sınava gir çık da sonra hesaplaşırız seninle.
Kural 1. Büyükler her zaman haklıdır. Kural 2. Büyüklerin haksız olduğu zamanlar da vardır ama her zaman kural 1 geçerlidir.
Doğru kız, bazen pek akıllı laflar ediyorsun. Sık sık yapsana şunu.
Olur mu akıllım? Çok kullanırsan aklımı kimse farkına varmaz, alışkanlık yapar.
Hop beyler, oturun yerlerinize, zil çaldı. Otur. Oturun. Zil çaldı. Yürü. Otur. Otur. Yürü.
Biz Pavlov'un köpekleri mi ki zil çalınca senin istediğini yapacağız be? Allah Allah.
Sayamıyorum, oturun yerlerinize de sayayım. Oturun yerlerinize, hoca geldi. Hocam oturmuyorlar yerlerine.
Oğlum sen sınıf başkanı mısın?
Hayır hocam da sınıf başkan yardımcısının en yakın arkadaşıyım.
Yardıma ihtiyacım yok oğlum, otur yerine.
Hocam yardım ediyorum size ya.
Oğlum otur yerine, yardıma ihtiyacım yok.
Allah Allah, bu hocalar iyilik de yaramaz ya.
Otur. Sınıf tamam mı başkan?
Tamam hocam. Tamam hocam.
Hayda. Hani oğlum sınıf tamamdır. Nereden çıktı bu çocuk? Yumurtadan mı çıktı?
Hocam vallahi bilmiyorum da küçük olduğuna fark edememişim ya.
Neredesin oğlum sen?
Hocam öyle olmuyor. 40 dakika teneffüs, 10
Ders olması lazım.
Oldu oğlum, başka bir isteğin var mı?
Çayınızı içerdim bir de hocam.
Otur oğlum yerine otur. Aslında yoklamayı benim almam gerekiyor. Çok zaman alıyor işte. Size her zaman güvenmek istiyorum. Ama beni her zaman hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Yoklamayı birbirine de uzatsan ne olur başkan?
Değişiklik olur hocam, fena mı?
Hocam özür dilerim. Kasım arkadaşımız idareden istiyorlar. Teneffüse gönderirim oğlum, git şimdi. Hocam şimdi istiyorlar. Oğlum teneffüse gönderirim, çık dışarı.
Hocam niye öyle diyorsunuz? Belki önemli bir şey çağırıyordur müdür bey.
Oğlum ne önemli olacak? Memleketi mi kurtaracaksın? Her zamanki yaptığın şakalardan biridir kesin bu. Oğlum biraz mantıklı ol be. Ödevini kimler yaptı? Kızım aynı ayında iki iş nasıl yapabiliyorsun?
Nasıl yani hocam?
Hem arkadaşınla konuşuyorsun hem de sakız çiğniyorsun. Hayretim şaştı vallahi. Hocam çok oradayız valla. Siz hiç böyle konuşmazdınız. Ne oldu size birdenbire böyle? Ne olsun oğlum? Resmen size benzemeye çalışıyorum. Size Türkçe'yi de öğretemediğime göre.
Hocam bugün çok sinirlisiniz galiba.
Hocam unutmayın, tatlı dilli yılanı deliğinden çıkarırmış.
Sonra da yılan çıkar onu sokarmış. Tatlı dilim fazla sızarak. Emre ödevini niye yapmadın? Yoksa yine elektrikler mi kesildi?
Keşke kesilse hocam.
Hocam.
Benim oğlum.
Geçenlerde bir saatliğine elektrikler kesildi. Bizim evde bir muhabbet muhabbet. Anlatamam hocam. Vallahi iyi oldu ya. Uzun zamandır şöyle ailecek bir oturup bir araya konuşamıyorduk. Ablam evleneli 3 ay olmuş, haberim yok. Babam emekliye ayrılmış. Annem gün komşusu Rukiye ile küsmüş. Hocam vallahi en çok da anneme acıyorum. Kimle dedikodu yapacak artık.
Ya görüyor musun Burak? Ben sana her zaman diyorum, bana güvenmiyorsun. Teknolojik aletlere fazla zaman ayırma diye.
Hocam.
Benim kızım.
Hocam acaba Edison elektriği bulmasaydı insanlar daha mı mutlu olurdu?
Onu bilmem ama ben çok mutlu oldum. Çünkü her ay elektrik parası benim büküyor.
Hocam, bana göre öğretmenlerin elektrik giderlerini devlet ödemeli. Hatta internet ve bilgisayardan da istedikleri kadar faydalanmalı öğretmenler.
Anlaşıldı anlaşıldı. Siz yine beni gaza getirip dersi kalacaksınız.
Hocam ya, 4. sınıftan beri bunaldık. Okuldu, özel ders. Okulda bari kafa dağıtalım diyoruz.
Vallahi hocam ya, evde annemiz babamız canımızı okuyor ya.
Vallahi hocam yoruluyoruz, bunalıyoruz ya.
Hocam dünyanın neresinde böyle bir sistem var acaba? İnsanı en güzel yaşında bunalıma sokuyorlar.
Doğru hocam ya. Biz A şıkkı mı B şıkkı mı derken Amerika Irak'ı işgal ediyor. Avrupa Birliği bizi bir okşayıp bir dövüyor. Biz bunlarla nitekim biz bunlarla uğraşırken kitaplarla defterle uğraşıp duruyoruz. İyi de bunlar bilmesek geleceğimiz nasıl olacak?
Biz bildik ne oldu kızım? Bilmeyin daha iyi. Bazen bilmemek akıl sağlığı için daha iyidir.
Hocam, Erdem Hocam nasıl derse gelmiyor. O çok mu hasta?
Yok oğlum, Erdem Hoca'nın akıl sağlığı yerinde. Sadece önemli bir hastalığı var.
Hocam ben geçen de Erdem Hoca'yı çok kızdırmıştım. Hem de çok. Bir özür bile dilemedim.
Üzülme oğlum üzülme. Ziyaretine gider özür dilersin olur biter.
Hocam, biz annemize babamıza yapmadığımız kaprisleri sizlere yapıyoruz.
Bir de şöyle düşünün çocuklar. 50 ile 60 çocuk ailede böyle olur, olur elbet. Sizler öyle bir yaş dönemindesiniz ki büyükler ne derse onu tersini yapıyorsunuz. Galiba çocukken biz de öyleydik.
Hocam, her şeye rağmen bizi mezun olunca özler misiniz?
Elbette çocuklar. Siz de gideceksiniz. Yerinize yenileri gelecek. Biz de her yıl taze başlangıçlarla yolumuza devam edeceğiz.
Ne güzel bir mesleğiniz var hocam. Her zaman genç kalıyorsunuz.
Evet, bazen çocuk olabiliyoruz. Şimdi de bu konuşma beni çocuk gibi atabilir.
Hocam sizleri çok seviyoruz.
Evet,
Sizleri seviyoruz.
Bizler de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bizler aynı geminin yolcularıyız. Rakip değiliz ki.
Sevgi varsa emek vardır.
Çünkü sevgi emek ister.
Biz sevilmeyi isteriz.
Hep isteriz, hep isteriz.
Bırakmayın ellerimizi. Üşüyorsak ısıtın bizi.
Bakmayın boyumuza, yükümüz ağır.
Muhtacız
hepinize.